Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. Şans merkezimize canlı yayına on numara heyecanla hoş geldiniz. Bizler çekilişlerimizi her zaman canlı ve çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Çekilişlerimiz şeffaf bir şekilde el değmeden gerçekleşmektedir. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Az sonra canlı yayında on numara heyecanında şanslı numaralar makinemiz tarafından sizler için belirlenecek. Çekiliş heyetimiz on numara heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Kendilerini sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numara heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak isteriz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Evet, biraz önce de belirttiğim gibi çekilişlerimizi her zaman canlı ve çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Şu anda tüplere yerleştirilmiş olan toplarımız seksen adet. yirmi iki şanslı numarayı canlı yayında makinemiz sizler için belirleyecek. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz tarafından makinemizin ve toplarımızın kontrol edildiğinde bir kez daha aktarmak isterim. Büyük ikramiye için belirlenen yirmi iki şanslı numara içinden on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde de on numara heyecanında ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. on numarada büyük ikramiye dört yüz seksen dört bin dört yüz seksen sekiz T L. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Saatler yirmi sıfır ikiyi gösterirken on numara çekiliş heyecanı canlı yayında başlıyor efendim. seksen top kürenin içerisinde yerini aldı. yirmi iki şanslı numara az sonra canlı yayında makinemiz tarafından belirlenecek. Hatta ilkini belirlemek üzere makinemiz toplarını karıştırmaya başladı bile. Çekilen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebilirsiniz. on numara heyecanında bu akşam ilk şanslı numara yetmiş altı.
İkinci şanslı numara on beş. Üçüncü şanslı numara otuz dört. dört yüz seksen dört bin dört yüz seksen sekiz T L on numarada büyük ikramiye. Sırada dördüncü şanslı numara var. on altı. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi şu anda da saatler yirmi sıfır dördü gösteriyor artık diyebiliriz. Beşinci şanslı numara seksen. on numara çekiliş heyecanı canlı yayında devam ediyor. Makinemiz şanslı numaraları sizler için belirliyor. yetmiş bir, elli altı, yetmiş, kırk dokuz ve on numara heyecanında sıra geldi onuncu şanslı numarayı öğrenmeye. kırk altı, on birinci şanslı numarada sıra. yetmiş beş, on birinci şanslı numara oldu. on numara heyecanında büyük ikramiye dört yüz seksen dört bin dört yüz seksen sekiz T L. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. on dört, on ikinci şanslı numara. Makinemiz tarafından belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor büyük ikramiye için. dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde de ikramiye kazanabilirsiniz. elli beş. Çekilişin tüm adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyor. otuz beş. Şu ana kadar makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaralar da ekranlarınızda. altmış yedi. Saatler yirmi sıfır altı oldu. on numara çekilişi büyük bir heyecanla şans merkezimizde canlı yayında devam ediyor. otuz, on üç ve on numara çekiliş heyecanında bu akşam için son beş şanslı numara. yirmi üç, altı, on numara heyecanında son üç şanslı numara. on iki, iki ve saatler yirmi sıfır yediyi gösterirken on numara heyecanında bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırdı ve son şanslı numara altmış. Evet, canlı yayında şans merkezimizde makinemiz sizler için yirmi iki şanslı numarayı belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. iki, altı, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi üç, otuz, otuz dört, otuz beş, kırk altı, kırk dokuz, elli beş, elli altı, altmış, altmış yedi, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş beş, yetmiş altı, seksen. Evet, makinemiz tarafından canlı yayında belirlenen yirmi iki şanslı numara bu şekilde. Büyük ikramiye dört yüz seksen dört bin dört yüz seksen sekiz T L on numarada. Şu anda ekranlarınızda göreceksiniz. Çekiliş heyetimizde evrakları ve tutanakları imzalamakta. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde on numara heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yarın akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Seda Sayan'ın sunumuyla Star T V ekranlarında sizlerle olacak efendim. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.